Sese doğru yepyeni bir PUBG Mobile'a doğru. Gelin gençler, Ümidi Zıbabomen hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan abi.
Gençler, değişik değişik modlar gelmiş. Ve böyle parkurlar markurlar var. Bir şeyler, bir tuvalet muvalet bir şey. Allah düşüyordum. Ne olduğunu bilmiyorum ama hepsini deneyeceğiz tek tek. Süper ötesi bir like bekliyorum. Oynamamızı istediğiniz modlar varsa yazın. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Anılar GTA 5 oldu.
Vallahi ya GTA 5 oynuyoruz. Bu neydi Ümit? Aha! Işınlandım. Selamun aleyküm. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Yo.
Dead Run ya, değil mi?
Aynen özlemişiz.
GTA Dead Run gençler. Allah'ım GTA. Hey hey. Aa, havadayım. GTA 5 Dead Run. Evet.
Hayır.
Cumhurlaps. GTA 6 çıksa da oynasak ya. Daha henüz hiçbir şey görebilmiş değilik. Aha, checkpoint oldu.
<chuckles>
Ümidi çok kızdı. Ümidi'yi çok kızdırdılar şu an.
Hasan abi çıldıracağım.
Delirtmelik bir parkur. Bu arada bunu biri tasarlamış. Aha. Spiral Run. Vallahi GTA'dan çalmışlar bunlar Ümit. Evet, PUBG GTA'dan çalmış bunları gençlik.
Aynen abi aynısı.
Bu aynısı hakikaten, kutular mutular. Bu arada Ümidi'ye yetiştim gençler. Görüyorsunuz.
Ya he. Ö?
<laughs>
Nasıl abi?
Ne demek nasıl? Baba oynuyor oğlum.
Abi sen kesin benim checkpointlerimde doğuyorsun.
Yok lan, ne alakası var? Hayır, tutun.
A abi ben senden 50.000 kilometre öndeydim.
Oğlum baba oynuyor. Tamam, ben tutunmayı sonradan öğrendim. <laughs> Çok güzel. Aha. Bu ne ya? Oy!
Var mı?
Ümidim, bir şey kırdım ben burada. Geldim yukarıya, en yukarıya sonunda şükür illah.
Var mı orada skibidi tuvalet?
Bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Gençler bu arada 32.500 like please. Aa Ümit sen de gel de beraber gireceğimiz bir yer var burada. Oğlum burada keçi meci var. Bu arada o mevzunun ne olduğu hakkında da gram fikrim yok, merak da etmiyorum. Aha. Sihirli süpürge buldum, silah buldum. Ümidi gel. Sıkacağım. Neredesin Ümidi? Yey! Lay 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 lay. Bak bunda şu güzel, şu takviye.
Evet.
Yes baby. Harry Potter'ın süpürgesi.
Kartopu silahı mı?
Ha? Ha!
<laughs> Anılar.
Ha! Kar topu atmayı bilmeyen Emrecan ne yapıyorsun? Şarkıda bile adı geçti adamın ya. Vuramaz ki, vuramaz ki. Neyse ben şuraya bir giriyorum bakayım neymiş Ümit. <laughs> Selamünaleyküm Ümidi.
Hasan abi ben de istiyorum.
Lan ne kadar da hızlı gidiyor. Deveyle girebiliyor muyum oraya? Gel ben giriyorum şuraya. Evet hadi görelim artık şunu.
Tamam gir.
Altın serap ne? Şunu merak ettim ama. Hey!
Oha.
Dur la, gitme oraya. Ah! İn arabadan. Hadi biniyorum. 1, 2, 3. Eğer Skibidi tuvaleti elemek zorunda... Ümit o ne?
Oo abi geldi.
Bu kafa ne oğlum?
Anneciğim.
Tipe bak.
Sık abi sık.
Ümit ben de mermim bitti.
Abi sınırsız gösteriyor bende mermi.
Ay lazer sıkıyor beni.
Tamam sıkıyorum abi.
Ağzını açtı bu logo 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 bir şey yapıyor. Ümit yukarıdan bir şeyler bomba atıyor oğlum, bu ne?
Abi bu koskoca skibidi tuvalet işte boru mu?
Hayır öldüm.
Oha! Aa!
Dur şuradan adam gibi silah bir daha çıkıyor mu? Çıkmıyor da Ümit.
Abi sana döndü, ben bu arada sıkıyorum.
Canı da yazmıyor bir yerde Ümit.
Aynen, nasıl bitecek bunun canı?
Sana döndü.
Aa bana Hasan abi.
Ümit lazer sıkıyor.
Hasan abi çok korkuyor.
Ümit'in tipe bak. Ay bomba attı.
Hasan abi bombalıyor.
Bombalardan nasıl kaçacağız? Oy oğlum bu bombalar.
Abi ensesine ensesine sıkıyorum, bana mısın demiyor ya.
What? Oğlum bir yerinde can da yazmıyor Ümit. Abi ben şöyle bir şey yapacağım.
Aa!
Dur bana luku luku yapma. Dur.
Öldüm baba.
Süpürge kullan.
Al oradan lootumu.
Ha süpürge kullanırken şey yapamıyorum ki ama in süpürgeden.
Ha bak sen ölmüşsün, ben senin lootunu açayım, hiçbir şey yok.
Dıgı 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 dıgı. Aa! Kafayı yedi Ümit gitti. Luku luku yaptı gitti.
Aha.
Dur sen şurada ölmüşsün bakayım. Oh be AK'si MAK'si var.
Ya da öldü.
Ulan ben UMP ile sıkıyorum ya.
Başaramadık mı?
Bilmiyorum ama şurada bir daha şey çıktı. Gidelim bakalım bir. Vay!
Abi öldürmüşüz.
Victory! Yey sonunda ya. Gençler yeni bir moda girdik. Bu neymiş acaba? Bunda da mı o tuvalet muvalet var? Bakayım. Selamun aleyküm. Bu arada 2'ye 2 oynuyoruz galiba. Ve?
Ne oluyor arkadaş? Abi bizi ayırdı.
Nasıl ayırdı? Bu kim oğlum? Nedim kim Nedim?
Ben Katarina'ylayım.
Aha.
Hasan abi görüyorum seni karşı balkonda. Aa! Nedim direkt tek attı bana, bu ne ya?
Nedim adamdır Nedim. Oy, Ümidi bum bumu <laughs> indirdim gördüğünüz gibi.
Arkadaş ne oluyor? Nedim ne ara geldin abim? Hasan abi hiç acımıyorsun ha.
Hop güle güle Ümidi. Oğlum bunlar ne?
İşte ölünce burada yeniden doğuyoruz.
Ha, kaçtım. Nedim kaldır beni iplikçi.
Ne oldu abi, nereye kaçıyorsun?
<laughs>
<laughs> Öldürürken iyiydi. Aa!
Ümidi acımıyordu.
CS gibi mod yapmış adamlar ya.
İplikçi. Ya var ya dağıttım ortalığı be. Gençler yeni bir moda daha girdik. Bakalım. Aha.
Bizi yine ayırdı ya.
Optimus Prime.
Optimus Prime'ın kafası. Aa!
Ne oluyor?
Ümit! Optimus Prime oldum.
Nasıl?
Aa, bindim üstüne, Optimus Prime'ım şu an. Şaka. Dönüş.
Dur, aa, arkadaşını öldürdü burada.
Hey! Kamyon oldum gençler. Lan çok güzelmiş bu.
Aa ben de gördüm. Burada yaptım. Burada benimki. Hasan abi neredesin?
Megatron'u Optimus Prime. Dur.
Buradayım abi.
Dönüşeceğim ben. Robot olarak dövüşeceğim seninle Ümidi.
Selam abi.
Gel bakayım buraya Ümidi. Aa!
Aa! Aa!
Ümidi! Ah!
Aa!
Ben niye öldüm la?
Ben öldüm.
E bana da öldün dedi.
Arkadaşım sıkmıştır abi sana.
Benim Optimus Prime'ım orada kaldı.
Aa!
Hop, nereye gittim acaba?
Aa!
Balon oldum Ümidi, uçuyorum Ümidi.
Aa!
<laughs> Abi dur.
Ah!
<laughs> Baba nasıl vuruyor hiç acımıyor da.
Al abi.
Puh!
Oh!
Rezil rüsva seni. Niye o şeyle uçamıyorum?
Al abi senin olsun.
Bak ya. Bindim valla.
Ben diğer robota gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Ümidi? Ha, gidebileceğini mi düşünüyorsun Ümidi?
Hasan abi.
Ha, gidebileceğini mi düşünüyorsun?
Aa!
Bunlar ne yapabiliyorum? Bunlar şunu yapabiliyorum mesela. Aha!
Kaç.
Oy, harekete bak. Düşman nerede? Düşman gösterin bana. Sen kimsin sen? Sen Ümit'in arkadaşısın değil mi sen?
Abi robot alan dışında kalmış, hemen ölüyorum ya.
<laughs> O zaman al sana Ümidi. Al sana Ümidi. Güle güle Ümidi. Bana kim sıkıyor?
Abi daha çok uzağa götürdün.
Gençler yeni bir mod.
Hasan abi nereye geldik?
Titan.
Çok korkuyorum.
Oğlum bunlar ne?
Anne!
Ümit zombi.
Hasan abi!
Aa! Aa, tam da zombi olsa. Yalnız gelişlerine bir baksana. Fıtı fıtı fıtı.
Hasan abi ben titan oldum.
Sen nasıl ondan oldun?
Bak aşağıda şey var, böyle robot gibi bir şey var.
Ha, bir şey değişmiyor Ümit. Sadece hızlı koşuyorum o kadar. O mu?
Hayır abi işte böyle kendini çekiyorsun, kılıç mılıç yapıyorsun.
Ha! Neler yapıyor? Ümit bak şimdi, bak bak. Aa, ya ama çok geç yaptı bunu.
Biliyorum ya.
Düşmanlar gelince yapsana çocuğum.
Bir türlü titan olabilmemiz lazım.
Dur bakayım. Şu. Oy! Oy Ümit, şeyler geldi. Bu yaratıklar fena vuruyor.
Abi işte bizim artık titan olmamız lazım. Gittikçe güçleniyorlar.
Dönüşüm merhemi aldım da. Oy oy oy, pençe atıyor terbiyesizler.
Hasan abi!
Ney?
Big Boss geliyor.
O ne oğlum?
Big Boss zombiler geliyor.
Oğlum bunlar ne?
Abi bunlar ne?
Aba bunlar öldüler.
Bir de kalkanları falan var.
Hemen öldüler. Bakayım. Ümit nasıl oldu?
Oo!
Deniyorum Ümit. Bismillah.
Yap.
Selamun aleyküm.
Hasan abi geliyor Big Boss.
Aa! Delirttiniz lan beni. Ümit bu ne?
Ben de geliyorum abi.
Bildiğin okuz oldum okuz.
Oo!
Ama bir şey diyeceğim.
Kim daha büyük oğlum?
Ben şöyle biraz gezeyim bakayım.
Alın lan.
Ha, vurabiliyorum. Güzel. Çekilin önümden. Bu ne ki? Hop. Uy, üstlerine oturdum Ümit.
Oha. Bunlar daha ufak kaldı.
Aynen. Ben şunları bir öldüreyim abi. Gülü gülü.
Tamam ben de öldüm.
Evet, ne geliyor?
Ne geliyor abimize?
Aha. Bunlar ne oğlum ya? Yalnız çok zevkli bunları öldürmesi ha. Oy, bu taraftan da geliyorlar.
Abi Call of Duty'de var ya onun gibi.
Baba bak, gelişlerine bak, tiplere bak. Şeyleri hatırlıyor mu? O bizim zombili modda böyle tükürenler vardı böyle. Uzaktan tükürüyordu böyle, onlara benziyor bu.
Aynen abi acayip.
Evet, boss'unuz nerede oğlum, boss'unuz?
Selamünaleyküm.
Patronunuzu gönderin bize siz.
Aynen gönderin siz hayırdır ya.
Bu ne? Öldürdüm.
Aha 40 oldu. Aha.
Hey!
<laughs>
Dinozor geldi. What? Bu ne oğlum?
Hasan abi bunlar ne böyle?
T-Rex'ler geldi Ümit. Ümit'i rahat bırakın.
Abi bunlar ne kadar hızlı.
Ay, yedi beni.
Çok hızlılar.
What? Dönüş artık, 2 saattir kıvranıyorsun.
Oh be bitti abi. Abi vahşi zombiler geliyor.
Dönüştüm Ümidi.
Helal abi be.
Ama geç mi oldu acaba? Bunlar ne oğlum?
Sık abi şunlara.
Bunları ayağımla ezemiyor muyum ben? Ezemiyorum değil mi?
Abi vur şunlara, bana saldırıyorlar.
O zaman oturayım üstlerine. Dur, oturamadım. Oturayım üstlerine. Ya otursana. Selamun aleyküm. Son iki. Son iki.
91
Geberin alçaklar be.
ve 92.
Ha! Bu ne oğlum?
Abi geliyor senin üstüne.
Oy, oy alt. Alttan kasaplar çıktı, kasap kasap. Baba tiplere bak.
Abi ne biçim koşuyor bu kasaplar.
Patlayan kasaplar, hatırladın mı o zombi modunda?
Bize kamikaze yapıyorlar.
Aynen. Yediler beni Ümidi. Yiyorlar beni, kırtlıyorlar Ümidi. Kırtlama yaptılar beni, sıkamıyorum daha senin şarjörüne.
Mermimiz bir 200 olsa.
Ya yemin ediyorum sırf şarjör muhabbetine ölüyoruz ha.
Aynen.
Geberin alçaklar. Ama benim 200 oldu niyeyse.
Tamam benim de çok şükür reload yapabildim.
Az kaldı Ümit, 10.
Oğlum hadi Hasan abi dayan.
10. 10 Ümit, 10 vurduk.
Ve 82.
Bitti. Yay!
Oh!
Oh, victory!
Ne oyundu be.
Nice. Ayrıl diyelim. Tamam, burada bırakıyorum gençler. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Değişik değişik modları oynadık. Keyifliydi. Umuyorum sizleri de sevmişsinizdir. Süper bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ümide de çekeceğiz. Onu da izleyin. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bye.
Bay bay.